Hello. Evet, bunu çekeceğiz ve üç dediğimde ve şey yapacağız. 3, 2, 1, evet. Hello. Efe Hanım, ay Efe Sözü şey mi saptım? Sanayım bana mı öyle geldi? Saptım söyle bunu yarın sözeceğiz. Evet, 00.16'da söz bir bekliyor ve hemen bölümü ısınlayalım. 3, 2, 1, geç. Hadi mi? Aslında şöyle bir falan değil böyle. Sen de öyle çok zannet. Belki bunu TikTok'ta yapabiliriz. Sen evet. Galiba oldu. Ay, asmak istememiştim. Zaten.